Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zengin evi yapacağız. Nasıl mı yapacağız? İşte zümrütle evler ev yapacağız. Bu uzun uğraş olduğu için e, kısaltarak yapacağım videoyu. Bir de bu ev için komut bloğu lazım. Komut bloğunu nasıl mı alacağız? Slash give et p command e, alt çizgi block. Bunu yazarak ve şu göndere basıyorsunuz. Bakın bir komut bloğu verildi. Bu komut bloğunun şeylerini sonra öğreteceğim, komutlarını. Şimdilik biz e, videomuza geçelim. Şunları bir silelim. Neyse sonra sileriz. Hadi görüşürüz ev yapana kadar. Evet arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucu böyle bir eve, evle karşılaştık. Şimdi şu yağmuru bir durduralım. Gıcık oldum çünkü. Şimdi evimizi gezmeye başlayabiliriz. Şimdi hoş olsun diye zümrütten yaptım. Ve e, benim sevdiğim bir kısım var. Helikopter inebilmesi. Bu evin özel yeri orası. Şimdi böyle evimizde minik bir tane havuzumuz var. Böyle oh deyip yüzebiliyorsunuz. Çıkalım bir. Bir sabah yapalım. Heh. Şimdi gelelim buraya. Bu hedefi neden mi koydum? Sonra anlatacağım. İlk önce şu odaya çıkalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bir televizyon var. Bu film yeri. Yani sinema yeri. Böyle izliyorsunuz. Gerçek gerçek animasyonlu televizyon yapmayı bilmiyorum tabi. Tabi Minecraft'ta komut bloğuyla uğraşırsanız bayağı öğretici video var. Ben öğrendim. Hatta ev için komut kullandım. Öyle yaptım evi. Böyle komut öğrenirseniz Minecraft gelişiminiz daha becerikli olur. Böyle arkadaşlarınızı ya da kardeşlerinizi şaşırtabilirsiniz. Sonra gelelim bu odaya. Bu odada iki tane yatak, iki tane de mavi çiçek yaptım. Mavi çiçekleri neden mi yaptım? Çünkü çiçekler temiz hava yapıyor.
Bayağı bayağı, bayağı sağlıklı çiçekler. Gelelim en sevdiğim yere. Şuradan bir ok ve yayalım. Aldık mı? Aldık. Şimdi iyice böyle yapıyoruz. Şu ortaya vurduk mu? E, lag oldu. Aslında komut bloğuyla yaptığım şeyleri doldurması gerekiyordu. Hani bir lag oldu. Bloğun ucunu, bloğun içine girdik. Altın blokları olmalıydı orada ama lag oldu. Şimdi bunlar şey oluyordu aslında, çalışıyordu ama nedense kaybolmuş. Ben de bilmiyorum. Ama en sevdiğim yer burası yani. Komut bloklu yer zemin. Baksanıza. Dün dün dün. Abi bize de çalmayı öğretsene. Yok öğretmem ya. Tamam abi ya. Şimdi gidelim şunu. Ve buradan da geri ışınlanıyoruz. Bu videoya otuz like gelsin. Roblox videosu çekeceğim. Roblox videosu da iyi olacak. Bir de ayrıntıyı unutmuşum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. E, bug'ı bitirdim. Bug'ı bitirdim. Oldu. Hani biz şeyin içine girmiştik ya. Altını kaplamalı yerin içine. İşte e, bug olduğu için altın şeyler kaybolmuş. Komut bloğu altın şeyleri doldurması lazımdı. Ama olmadı yani. Nedense. Onu bilmiyoruz ve evimiz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. otuz like gelsin, Roblox videosu çekeceğim dediğim gibi. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.